Evet, Genshin Impact'in altı nokta sıfır yamasını izledik ve düşündüğümden iyi geçti. Gelmesini beklediğim gelmeyen özellikler de oldu ama gelmesini beklemediğim ve gelen iyi özelliklerle de karşılaştım. Direkt gelen en iyi özellikle başlayayım kendi bakış açıma göre. Artifact'lerin eğer üç alt statı varsa artık dördüncü alt statlarının ne olabileceğini görüyoruz. Örneğin ben bu parçayı elimde tutuyorum. Neden? Dördüncü alt stat olarak kritik oran gelebilir diye bekletiyorum. Fakat artık şöyle bir özellik getirmişler. Saydam bir şekilde dördüncü gelecek olan özelliği görebiliyoruz. Yani aslında bu şu demek, sizin şansınız random değildi bu oyunda. Sistemde zaten o artifact'te ne gelişeceği, o artifact'in dördüncü alt statının ne olacağı çoktan belli. Siz sadece sistemde çoktan yazılı olan şeyi geliştirip oyunun size ne parça verdiğini görüyordunuz. Şansım yaver gitsin de kritik hasar gelsin gibi bir şey yok yani aslında. Sistem çoktan sizin nasıl bir artifact elde ettiğinize karar vermiş oluyor, siz artı sıfır o artifact'i elde ettiğiniz anda. Ama yeni sürüm geldikten sonra o parçaları elimde boşuna mı tutuyorum yoksa geliştirmeli miyim görmüş olacağım. Bu beni büyük bir dertten kurtarıyor. Bunun için Genshin'e teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir özellik. İkinci güzel özellik, bundan yayında sürekli bahsediyordum Honkai Star Rail'ı örnek vererek. Sahip olduğumuz C altı standart karakterleri ya da C altı event karakterlerini bir kere daha çıkardığımızda hiçbir şey elde etmiyorduk. Sadece beş wish veriyordu bize. Ve bence Honkai Star Rail'daki özellik gelmeli diyordum. İşte iki tane çıkarırsak bir tane marketten karakter takaslamalıyız istediğim diyordum. Bunu birazcık değiştirmişler ve karakterlerin level sınırını artırmışlar bunu kullanarak. Eğer sahip olduğunuz C altı beş yıldız karakterlerden standart ya da event karakteri fark etmeksizin bir tane daha çıkarırsanız bir adet iksir elde ediyorsunuz. O iksirle de sahip olduğunuz karakterin level sınırını doksan beşe artırabiliyorsunuz. Herhangi bir mora ya da X P materyal istemiyor ekstra. Karakterlerin temel canı, temel saldırısı ve temel defansı artıyor bunun aracılığıyla. Çok büyük bir şey gibi gözükmeyebilir fakat özellikle can üzerinden güçlenen karakterlerde temel can artışı çok büyük fark yaratıyor. Çünkü direkt Mualani'den örnek vereyim. Bu karakter sahip olduğu canın yüzde yüz beşi kadar hasar veriyor. Ve sizin verdiğiniz alt statlardaki yüzde can da bu karakterin sahip olduğu temel maksimum cana göre arttığından sizin hasarınız can üzerinden güçlenen karakterlerde daha da artacak. Fakat şöyle bir gerçek var ki bu birazcık da pay to win bir özellik. Whale olarak nitelendiğimiz insanlar bütün karakterlerini yüz seviye yapıp gezerken eğer siz free to play oynuyorsanız çok uzun bir süre doksan beş seviye ya da yüz seviye karaktere sahip olamayacaksınız. Bu özellikle ilgili beğendiğim ama bir şey var. Eskiye dönük bir güncelleme olmuş. Atıyorum siz çok şanssızdınız ve sürekli oyun sizin kafanıza Jean attı. C altı Jean'in vardı. Yine Jean çıkardın, yine Jean çıkardın. Sen bu özellikten faydalanabileceksin.
Bu özellik gelmeden önce bile eğer çıkardıysanız C altı olan karakterlerin kopyasını size bu iksirlerden verecekler. Yine bunu beğendim. Ve tahmin edin ben ilk kimi yapacağım yüz seviye karakter. <laughs> Şu anda C altı olmaya en yakın karakterim Mona. Muhtemelen standarttan Mona seçeceğim bu sebeple. Mona'ya her kaybettiğimde bir tane iksir alırım. Yatırım olur. Yeni gelecek olan karakterlerden bahsetmeyi planlamıyorum. Ben sadece oyunu ne derece geliştirmişler, oyuna ne iyilik getirmişler onları anlatacağım. Güzel bir event geliyor. sekiz hafta boyunca görev yapmamız gereken bir event var. Sumeru'ya kadar olan karakterlerin bir adet konsunu verme seçeneği sunacak bize. Altını çiziyorum, o karakterleri vermiyor. O karakterlere sahipseniz bir adet takım yıldızını alacaksınız. Atıyorum ben Shenhe'nin takım yıldızını istiyordum. Bu eventi tamamladıktan sonra Shenhe'nin takım yıldızını alabilirim. Ya da siz bu karakterlerin hiçbirine takım yıldızı ihtiyacı duymuyorsunuzdur. Sizde C altı olan karakterlerden yine birini buradan seçip o maksimum seviye artırma iksirini de buradan almayı tercih edebilirsiniz. Ama C bir Hu Tao istiyorsanız ya da Sumeru karakterlerine kons istiyorsanız ya da Liyue karakterlerine kons istiyorsanız bu da bence güzel bir etkinlik olmuş. Böyle bir etkinlik açıkçası beklemiyordum Genshin'den. Bunu da beğendim. Natlan çok teknolojik, Genshin dışı hissettiriyor diyen arkadaşlara kötü bir haberim var. Nod-Krai Natlan'dan çok daha teknolojik bir ulus olacak. Canlı yayında bunu gördük. Her yerden teknolojik cihazlar fışkırıyor. Bir sürü mekalı Fatih'i gördük. Bir sürü kocaman makine gördük. Yani daha da teknolojik olmaya devam edecek gibi gözüküyor Genshin. Condensed rezin mantığı değişiyor. Artık kırk reçine değil de altmış reçine kullanarak onları üreteceğiz. Yani günlük rezinimizi daha hızlı harcayabileceğiz. Fakat rezin hala aynı hızda dolmaya devam ediyor. Rezine ekstra iyi bir güncelleme yok açıkçası. yedi günlük bir giriş etkinliği geliyor. Bundan bir adet tüy ve on adet wish elde edeceğiz. Bir de doğrudan maile bin altı yüz primogem ve bir tane iksir gelecek. Bir tane de petle beraber. Her yeni sürümde gelen yirmi wish yani. Bu yama bolca wish verecekler. Yeni ulusa geçtiğimizde genelde yüz üzeri wish veriyorlar. Bunda bir sıkıntı yok. Sumeru Chronicle Banner geliyor. Sumeru Chronicle Banner benim beklediğimden erken geldi. Ben gelirse de altı nokta iki, altı nokta üçte vesaire gelir diye düşünüyordum. Erken gelmesi şu açıdan şaşırttı. Acaba diyorum çok kısa aralık olmasına rağmen Liyue yamasına geçtiğimizde, Liyue kutlama yani Çin yıl dönemi kutlama yamasına girdiğimizde Liyue Chronicle Banner getirirler mi yine? Onu düşünmedim değil. Ben ilk phase'i komple skipliyorum gibi gözüküyor. Çünkü benim doğa elementleriyle olan aramı biliyorsunuz ve ilk phase'de Nahida ve Lauma geliyor. Sumeru Chronicle Banner'la beraber. Sumeru karakterleriyle çok aram yok. Doğa karakterleriyle çok aram yok. İkinci phase'de de Yelan ve Flins geliyor. Flins'e basma durumum var fakat şöyle, eğer ki ben Şu anda Mualani'ye basmaya devam ediyorum. Mualani'yi kazanırsam Flins'e basarım. Ama Mualani'ye kaybedersem garantimi Flins'e harcamam diye düşünüyorum. Öyle bir durumum var sadece. Yalana kons istemiyorum. Almayı düşündüğüm bir silah yok. Benim için dümdüz bir primogem biriktirme yaması olacak gibi gözüküyor. Ee, tiyatroya yeni bir zorluk ekleniyor. Maalesef artık daha da fazla karakter kasmanız gerekecek. Ekstra ama bazı eğlenceli özellikler eklemişler. Unuttuğum başka önemli bir büyük güncelleme var mı diye düşünüyorum. Yine bir standart karakter seçme hakkımız olacak. Zaten Natlan'a girdiğimiz yama söylemişlerdi her sene bunu getireceklerini. Bu bir adet standart karakter seçme eventi gördüğüm kadarıyla uzun sürecek. Eğer ki almak istediğiniz bir standart karakter varsa, beklediğiniz bir standart karakter varsa event gelir gelmez direkt tıklamayın. Eğer ki siz Lauma basacaksanız, Nahida basacaksanız ya da Flins, Yelan basacaksanız o karakterleri almaya çalışırken istediğiniz standart karaktere kaybetme şansınız var. Standartta pitiniz yüksektir. Buradan yine o beklediğiniz karakteri alma şansınız var. Eğer iki üç karakter arasında kaldıysanız Diluc mu almalıyım, Jean mi almalıyım, Mona mı almalıyım diye bekleyin. Çünkü siz oradan Diluc alırsınız, oyunun kafanıza Diluc atacağı tutar. Siz Keqing alırsınız, oyunun Keqing vereceği tutar. Eğer o eventin süresini beklemeye sabrınız varsa bekleyin. Son günlerinde alacağınız karakteri alın. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Benim hatırladığım en önemli detaylar bunlardı. Genshin beni şaşırttı. Yine keşke gelseydi dediğim özellikleri getirmedi. Hala daha domainleri pazartesi, salı, çarşamba günü diye takip etmemiz gerekiyor. Hala rezin bence çok yavaş doluyor. Ama yine yiğidi öldür hakkını yeme. Kötü bir event de değildi. Sadece şu karakterleri yüz seviye yapma mantığı sanki birazcık pay to win gibi geldi bana ama oyunu çok uzun süre oynamanız durumda siz de yine bir iki karakteri yüz seviye yapabilirsiniz. Sorun şu: karakteri doksan beş yapmak için bir iksir, yüz yapmak için ise iki iksir gerekiyor. Yani bir karakteri yüz yapmak için C altı olan karakterden üç tane çıkarmanız gerekecek. Eğer ki ben standart takas etkinliğinden Mona alırım, kons alma etkinliğinden de Mona alırım, karakterimi yüz yaparım diyorsanız kötü haberim var, yapamıyorsunuz. üç tane elde etmeniz lazım. Sanırım en önemli şeyler bu kadardı. Kısaca bunlardan bahsetmek istedim ve Genshin gömme videolarının üstüne bir tane az da olsa Genshin'i övme videosu koymak istedim. Güzel özellikler eklemişler. Hakkını yemeyeyim. Ama en çok bu artifact mevzusunu beğendim. Çünkü benim çantamda şu an bin dokuz yüz tane artifact var. Mesela bu ikisi. İkisine de altında acaba kritik oran verir mi diye bekletiyorum. Yeni güncelleme geldiğine bakacağım. Düz defans mı veriyor? Çöpe at. Düz can mı veriyor? Çöpe at. O yüzden beni rahatlatacak bir özellik geldi. Teşekkür ederim Genshin. Ha bir de unutmadan Genshin'e kendi modlarınızı kendiniz yaptığınız, arkadaşlarınızla co-op etkinlikler tamamladığınız ayrı bir oyun modu geliyor. Kendiniz farklı avatarınızı yapacaksınız.
Genshin'le alakasız olan oyunları oynayacaksınız. İşte kendi içinde shooter yapmışlar, R P G'ler yapmışlar, bulmaca oyunları yapmışlar, tower defense yapmışlar, yemek yapma simülatörü yapmışlar. Çeşitli böyle eğlenceli oyunlar oynayabileceğiniz bir mod geliyor. Bu altı nokta sıfırda değil altı nokta birde açık betası başlayacak.
Many insects have complained.
Ondan sonra test sürümlerini deneyecekler vesaire.
Humans are the same.
Oyuna gelmesine daha iki üç yama var gibi ama güzel, eğlenceli bir yayın içeriği gelecek gibi oyuna. Onu da beğendim, yalan yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.